Yola çıktık sabah 7 civarları. Çantamızı da aldık sırtımıza. <laughs> İstanbul yolları, Ayasofya'nın açılışına inşallah katılacağım. Trenle istasyona gidiyorum. Şimdi tren istasyonuna gidiyorum, hızlı trene. Arabayla. Oradan da ver elini İstanbul. Yolumuz açık olsun. Evet. Gara yaklaşık 5-10 dakikada geldim zaten, içeri çok yakın. 7 çeyrek geçe tren kalkıyor diye biliyoruz. Ayasofya yolunda ilk istasyondayız. Evet, geldi. 4. vagona gireceğiz. Yarına kadar hoşça kal Ankara. <laughs> Evet, İzmit'teyiz, Kocaeli'ndeyiz. İstanbul'a az kaldı. Bayağı da büyük bir şehir. Onun güzel cami yapılıyor ha. Kocaeli Müftülüğü. <laughs> Söğütlü Çeşme'ye geldik. Buradan artık yolumuzu bulacağız. Bir şekilde deniz yoluyla karşıya geçmeyi düşünüyorum. Kadıköy Mephisto'ya geldim. Benim kitap içeride var mı bakacağız bakalım. Benim Mephisto benim kitabı satıyor çünkü. Bakacağız. Evet. Benim kitaba ulaştım. Şu anda bir tane var ama bilmiyorum daha var mı? Çizgi romanların orada. Baktım karikatürler de var. Bir tane var ama başka var mı? Başka yok herhalde. Satılmış galiba. Böyle ortalığa koyayım da Yiğit Özgür'ün üstünde dursun. <laughs> Görmüş olduk. Evet. Kadıköy'deki boğa heykeli. Tıt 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 tıt. Bayağı da büyük bir şey. Evet. Kadıköy iskelesine gelmiş bulunuyorum. Bayağı erken geldim. Daha bir saat var öğle namazına. Karşıya geçip öğleyi karşıda kılmak niyetindeyim. Ben burada kılarım zannediyordum ama iyi iyi. Daha zaman var. Hadi bakalım. Evet, vapura biniyoruz.
İskelemizin sol tarafında bulunan vapuru.
Vapura bindim. Eminönü'ne doğru gideceğiz. Hadi bakalım. Harekete geçtik.
Ayasofya. Burası Topkapı. Ayasofya. Burası da Sultanahmet. Geliyorum, geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Ayasofya ve Sultanahmet iyice Eminönü'ne yaklaşıyoruz. Vapurla geçiyorum. Çok zevkli, çok keyifli gerçekten. Evet, iyice Avrupa yakasına doğru yaklaştık. Gördüğünüz gibi Marmara, Ayasofya arkasında Sultanahmet, hatta şurada Galata Kulesi. Burası Karaköy iskelesiymiş. Şu Galata Köprüsü görüyorsunuz. Karşısı Eminönü. Burası da Haliç işte. Devam ediyor. Evet, Galata Köprüsü de orada. Galata Kulesi. Eminönü Yeni Camii. Eminönü'ndeyiz yani şu anda. Uzakta da Galata Kulesi. Öğle namazını Eminönü Yeni Cami'de kılacağım inşallah. Birazdan okunacak ezan çünkü. Biraz şurada bekleyeyim de. Ben ne dersem otel şu çiçekli çiçekli olan yer galiba. Odamıza da yerleştik. Ufacık tefecik kutu gibi bir oda ama süper. Tam benlik, böyle tek kişilik. Süper bir yer. Ha şunu da ağzımdan çıkartayım yeter. Bunu aldım ya. Güzel güzel. Fevkalade. Evet, otelden çıktım şimdi yürüyorum. Şu ileriden sağa dönüp sola dönünce Sultanahmet'e çıkıyormuşuz. Bakalım göreceğiz. Evet, Sultanahmet Meydanı'na geldim. Şu ağacın arkasında ki Sultanahmet gördüğünüz gibi. Onda herhalde bir tek şeyi var. Galiba restorasyonun bir tamiri var. Etrafı hep şey, inşaat dolu. Ve Ayasofya.
Gidiyoruz. Evet, işte Ayasofya. İnşallah yarın burada cuma kılacağız. Evet, işte Ayasofya. İnşallah yarın burada cuma kılacağız. Geldik. Sonunda geldik. Biraz daha yakınlaşayım. Evet, daha da yakınlaştım. Gördüğünüz gibi Ayasofya. Şöyle. Şurada da döndürüyorum. Sultanahmet. Süper bir yerdeyim şu anda. En olmam gereken yerdeyim. Şurası şimdi kapalı. İçeriye almıyorlar. 24 ekibi de çekim yapıyor. Hadi bakalım inşallah. Yarını bekliyorum. Taksim'e geldim. Taksim'de yeni cami yapılıyor ya. Oo, bayağı da bitmiş ha. Güzel güzel. Meydan böyle. Şurası da meşhur Taksim'in ortasındaki anıt. Bu arada Atatürk Büyük Kültür Merkezi'nde inşaat da devam ediyor. Güzel güzel. İstiklal'i gezeceğim. İstiklal Caddesi bayağı sakin. Doğru düzgün insan yok ha. Heh. Çok da fazla insan yok yani. Yıllar önce gelmiştim gençliğimde buraya be. Nereden baksan 25 yıl olmuştu. Leman'a gelmiştim karikatürleri göstermeye. Selçuk Erdem'le falan tanışmıştık. Yıllar geçti yıllar. Şimdi kendi karikatür kitabıma bakmaya geldim. Bu da Taksim'deki Mephisto. Bakalım içeride bizim kitap. Ben bizim kardeş bakmıştı, vardı da kalmışım, bakacağım. Burada her yere baktım. Taksim'deki Mephisto'ya. Burada bitmiş zannedersem hiç yok. Çünkü Emre geldiğinde vardı. Şu anda hiç bulamadım hiç. Detaylı aradım ama ne yazık ki yok. Gerçi ne yazık ki dememek lazım. Bitmiş zaten, iyi olmuş da. Yani en azından bir tane görseydim iyi olacaktı. Neyse. Satılmış olması da iyidir. Meşhur çiçek pasajındayım. Şöyle göstereyim. Restoranı varmış. Burada yemek yiyeceğim inşallah. Meşhur çiçek pasajı. Meşhur Galata Lisesi miydi? Galatasaray Lisesi miydi? Neydi işte orası? Ya şey bitti diyebiliriz. İstiklal bu kadar gibi bir şey. Aslında devamı da varmış ama.
Aşağılara kadar da varmış. Bir bakalım bakalım. Taksim'de bir de kilise buldum ha. Bayağı da ihtişamlı bir şey yapmışlar amucalar. İçine girilebiliyorsa bir bakalım. İçeride yasakmış. Şöyle bir İsa'nın putu var. Bulutlar da bayağı hızlı gidiyor ha. İçeriye sokmuyorlar o yüzden. İçeride de şöyle bir putumsu bir şeyler var. Bayağı görkemli. Evet, Eyüp Sultan'a gidiyorum şu anda. Bayağı yaklaştım. Ezan okunmak üzere. İkindiyi inşallah burada kılmak niyetindeyim. Hadi bakalım hayırlısıyla. İkindiye yetiştik. Allah'a şükür. Eyüp Sultan'a inşallah. Kuvvecinle. <laughs> Kapısı burası. Hadi bakalım giriyoruz inşallah. Vallahi gerçekten çok güzel bir yermiş ya. Hayatımda ilk defa geldim. İyi ki de geldim. Görüyorsunuz ortamdaki güzel ya. Süper.
Şu anda bir saatlik tekne yolculuğuna başladım. Kuzenler çağırdı Anadolu Hisarı'na. Geri Eminönü'ne döneceğim ama güzel bir tekne yolculuğu olacak. Bir saat. Bayağı uzunmuş. Ortaköy Camii. Bir gün burada gelip namaz kılmak istiyorum ama nasip. Şurası da zannedersem Çırağan Sarayı. Evet, Çırağan Sarayı. Çok acayip rüzgar esiyor ha. Çok güzel. Efil efil Boğaz turu. <laughs> Zannedersem daha deminki hikayede yanlış söyledim. Asıl Çırağan Sarayı zannedersem burası. Beşiktaş'tan önce bir saray da aynı benzettim ama Çırağan Palace yazıyor, evet. Asıl Çırağan Sarayı burasıymış. Ve asıl Ortaköy Camii de şurası. <laughs> Yani İstanbul cahiliyim gerçekten. Gerideki camileri ve sarayı ona benzettim. Asıl Ortaköy Camii de birazdan geleceğiz oraya. Şu lükse bakar mısın? Millet Boğaz'da oturmuş bir şeyler yiyip içip keyif çatıyorlar ama Ankara'da böyle bir imkanımız olmuyor. İşte asıl Ortaköy Camii burası. İnşallah Allah nasip eder bir gün de burada kılarız. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Eski adıyla Boğaziçi Köprüsü. Şu anda tam altından geçiyoruz. Burada bakım yapılıyor herhalde. Kılıçsaray ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Yavaş yavaş karşıya doğru geçiyoruz. Bu sene diyor, bu gelişimde geçemem diyordum Boğaz Köprüsü'nden ama bu birincisi mi ikincisi mi? İki. Evet, Fatih. Beni takip edenler Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Aynı şeydeki San Francisco'daki gibi ışık vermişler. <laughs> Boğaz.
Koca boğazın üstünden devasa köprü. Sabah 9.30 civarlar, 9 çeyrek geçiyor daha doğrusu. Şu anda almıyorlar ama böyle bir birikim var. İnşallah 10'da alacaklarmış. 10'dan artık işte 1'e kadar, öğle namazına kadar burada bekleyeceğiz. İnşallah, hadi bakalım. Güzel bir yer tutarız. Sıradayız. Almaya başladılar. Burada aşırı derecede kalabalık yok. Geçtik. İlk şeyden geçtik. Bakalım ne olacak.
Giriş çıkışlarda yönlendirme tabelalarına dikkat edin.
Bayağı kalabalık. Bu da Alman çeşmesi.
Ayasofya'ya kavuştuğumuz cumamız mübarek olsun.
Bakalım nasıl gireceğiz. Evet, oturduk. Alman çeşmesine yakın bir yerde. Ayasofya orada. Böyle bir yere oturduk. Bakalım, bekliyoruz.
رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض.
Konuşma derken
Allah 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 Ya Kerim Allah.
Ya Mevlahu. الصلاة والسلام.
Dört tane minarede müezzin var orada. Sela veriliyor. Dört tane minaresinden Ayasofya'nın.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Amin.
ويا
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر،
Evet, kıldık gidiyoruz. Bakalım Eminönü'ne nasıl geçeceğim. Burası Alman Çeşmesi. Çok kalabalıktı. Ana baba günüydü. Şimdi çok hızlı bir şekilde vapura yetişmem lazım. Trene yetişmem lazım. Bakalım yetişeceğiz mi, bakalım göreceğiz. Meşhur Dikili Taş. Çok sevdiğim bir şey değildir ama yapacak bir şey yok. Vallahi bindim Kadıköy'e. İnşallah zamanında varacağız bakalım. Ne yazık ki treni kaçırdım. Saat 4'teki trene yetişemedik Kadıköy'de. Ne derler ona? Trafik var.
Treni kaçırdık, 4'teki treni. Ne yazık ki. Trafik vardı. Zar zor zaten Kadıköy'e gelmiştim. Taksiye bindim ama acayip trafik vardı. Meşhur İstanbul trafiği. Treni kaçırdık. Otobüsü aldık işte, Harem'deyim. Otobüste Ankara'ya döneceğiz. Yarın sınavım var çünkü. Mecburum Ankara'ya gelmeye. Hayırlısı. Ne yapalım, nasip böyleymiş. Otobüs yolculuğuna başladık. Ankara'ya gidiyoruz. Herhalde geceyi bulacak. Geri dönüş bayağı zahmetli ve sıkıntılı oldu ama hayırlısı olsun. Sağ salim varırız inşallah. Sonunda eve ulaştım. Dönüş yolu gerçekten bayağı sıkıntılı bir şeye döndü. Yaklaşık bir çeyrek gece falan evde oldum herhalde. Normalde treni kaçırmasaydık 8 gibi olacaktık. Ama otobüsle 7 saatlik bir yolculuk yaptım aşağı yukarı. Bayağı bir uğraştırdı. Nasip de böyle varmış. Yapacak bir şey yok. Allah'a şükür. Ayasofya'ya gittik geldik, açtık geldik. Bu her şeye bedeldi yani. Şimdi yatma zamanı, yarın sınav var. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pestili çıkmış bir Azem olarak <laughs> herkese selam. Kendinize iyi bakın.